Herkese merhaba. MEMODİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir karşılaştırmayla karşınızdayız. Bugünkü karşılaştırma konumuz bekar erkek, evli erkek. Çok hassas konulara giriyoruz artık. Eğer bu video beğenilirse bir dahaki karşılaştırma bekar kadın, evli kadın yapacağım. Yorumlarda bana belirtin arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Haydi şimdi videoya geçelim. Şimdi bilimsel olarak bekar erkekler evli olmayanlar, evli erkekler de bekar olmayanlar.
Bizce de çok doğru bir tespit bu.
Gördünüz mü? Size bilimsel bilgiler de veriyorum. Yani öyle böyle videolar çekmiyorum. Onun için abone olun. Bekar erkekler hayatlarını düzensiz bir şekilde yaşarlar. Yani ne kadar düzenli olurlarsa olsunlar illa bir yerlerde düzensizlik vardır. Bunun nedeni ise sorumluluklarının olmamasıdır. Yani bekar erkek istediği saatte çıkar, istediği saatte girer, istediği saatte istediği yere gidebilir. Hayatını biraz free yaşar. Sırf bu yüzden, yani istediği saatte istediği şeyi yapabildiği için bekarlığa sultanlık diyorlar. Evli erkekler hayatlarını isimlerinden de anlaşılacağı üzere evde geçiriyorlar. Yani hayatları işten eve, evden işe şeklinde devam eder. Arada bir pazar var işte. Şimdi ilk bakışta evli erkeğin hayatını çok sıkıcı bulabilirsiniz. Ama öyle değil. Evli erkeğin hayatında da güzel şeyler var. Mesela hayatını evde geçirebiliyorsun. Evde takılıyorsun abi. Hafta sonu tatilleri yine evdesin. Müthiş. Herkes yapamıyor bunu mesela. Bak bekarlara. Hayatları hep dışarıda abi. Evliler evde geçiriyor.
Annem bu hafta kaza bitirecek, geç kalma.
Peki aşkım.
Ver şunları.
Kankalarım, sizi o kadar özledim ki.
Dahası da var. Pazar keyfi var mesela. Ha şimdi pazar dedim, pazar günü değil. Pazarda alışveriş yapma keyfi. Müthiş. Bunların yanı sıra çok müthiş bilgiler öğreniyorsun abi evli olduğun zaman. Yani evli erkekler bekarların bilmediği bilgilere bile ulaşabiliyor. Bu bilgilerden bazılarını size sayabilirim. Mesela piyasadaki bütün bebek bezlerinin fiyatı, sebze meyve seçme becerisi, pazarlık yapma bilgisi, tasarruf yapma. Bu bilgiler bekarlarda yok mesela. Gördünüz mü? Size dedim ben. Evli erkeğin hayatı da güzel.
Peki bekarlığı özlüyor musun kanka?
Yok be oğlum. Aklıma bile gelmiyor. <laughs> Ben burada çok mutluyum. Gerçekten. Vallahi. İnanın oğlum bana.
Şimdi gelin hep beraber bekar erkek ve evli erkek evde hayatlarını nasıl geçiriyor ona bakalım.
Tabii tabii tabii.
Bekarlar hayatlarını evde geçirmez. Daha doğrusu çoğu zamanlarını evin dışında geçirirler. Evi sadece otel gibi kullanıyorlar bekarlar zaten. Yatmadan yatmaya. Çünkü onları bekleyen yok. Yani anne baba dışında onları başka kimse beklemiyor. Bekarlar ayrı eve çıkmayı hayal eder. Ama gerçekler öyle değil. Çünkü ayrı eve çıkmak demek sorumluluk demek. Ve bu da bekarlara ters. Diyelim ki bir bekar hayalini gerçekleştirdi, ayrı bir eve çıktı. O evin halini düşünemezsin.
Teyzem geldi aniden, dağ gibi bulaşık. Dağ gibi dediğim hani ne kadar yüksek dağ varsa o kadar bulaşık var. Teyzem salı geldi, perşembe akşamına doğru bitiyordu bulaşık. Aldı tabağı, oğlum biz sana desenli tabak vermiş miydik diyor. Maydanoz kurumuş orada.
Evli erkekler dediğim gibi iş hariç hayatlarını evde geçirirler. Yani bekarların hayal ettiği ayrı eve çıkmayı evli erkekler gerçekleştiriyor. Ama tek başlarına değiller. Peki evliler evin dışına çıkmaz mı? Çıkar abi. Niye çıkmasınlar? Hem de öyle böyle değil. Büyük organizasyonlara çıkar evliler dışarı. Yani büyük bir organizasyon olacak da evliler dışarı çıkacak. Mesela akrabaların düğünü olduğu zaman çıkarlar. Yaz günlerinde sahilde piknik yapmak için sülalecek çıkarlar.
Çocuklar gelin Emine, Zeynep, Mete, Emirhan, Gülçin, Nurçin, Yalçın gelin.
Hasta ziyaretine çıkarlar, cenazeye çıkarlar. Yani büyük bir organizasyon olacak evlilerin evden çıkması için.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Şimdi karşılaştırmaya aktivite açısından bakalım. Bekarlar özgür oldukları için her türlü aktiviteye katılabilirler. Bunun en basit örneği halı saha. Dikkat ederseniz bütün bekarlar her hafta halı saha yapar. Bu onlar için vazgeçilmez bir aktivite. Bir de kıskandırma aleti. Kimi kıskandırıyorlar? Kim olacak abi? Evliyi. Yani evliye şöyle der gibi. Bak biz halı sahaya gidiyoruz. Hadi sıkıyorsa sen de gel.
Hadi yap. Hadi yap.
Evli erkekler için aktivite kavramı çok değişik. Yani onlar için aktivite demek kendisi, eşi, çocuklarının da dahil olduğu bir olay demek. Tek başına yaptığı tek aktivite Yok.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Tek başına yaptığı tek aktivite berbere gitmek. Evet abi, öyle bakmayın. Berbere gitmek evli erkekler için bir aktivitedir. Ben çok kişi tanıyorum. Berberde sırası gelmesine rağmen o berber koltuğuna oturmuyor. Çünkü oturursa maksimum otuz dakika sonra berberde işi bitmiş oluyor ve eve dönmek zorunda kalacak. Onun için sırasını başkasına veriyor. Eve döndüğünde de eşi soracak. Nerede kaldın? Vallahi sıra vardı aşkım. Ne yapayım? Lan böylelikle kendimi de ele verdim ya. Şimdi geldik karşılaştırmanın son bölümüne. Tatile. Bakalım her iki tarafta da tatil nasıl gerçekleşiyor? Bekar erkeklerin tatili hedeflidir. Yani bir amaç için tatile çıkarlar. Serinlemek için değil. Abi bak şurası çok güzel. Bak doğayla iç içe. Şurada tatil yapalım. Yok yok şaka şaka. Bekarların niçin tatile gittiğini hepimiz biliyoruz zaten. Benim anlatmama gerek yok. Babuş, Antalya'ya Ruslar gelmiş lan. Bir hoş geldin demeyelim mi? Bu nedenle bekarların hangi yerlere tatile gittiklerini bilirsiniz. Nokta atışı bulursunuz nereye gittiklerini.
Durum ne?
Saat on iki on üç geçe yönünde bir tane kız var. Tezgahı buraya kurayım mı?
Kur kur. Gözlem kulesinde kim var bugün?
Salih abiler yukarıda herhangi bir dişi hareket edince bize haber verecekler kanka.
Evli erkeklerin tatili bekarların en uzak olduğu yerlerde gerçekleşir. Yani ailelerin olduğu yerde tatil yaparlar. Ona rağmen evli erkek tek başına denize giremez. Tek başına kumsalda yürüyemez. Yaparsa o tatil onun için hapishaneye döner. Ve bir an önce ne olur eve gidelim haline gelir. Aşkım. Ama her şeye rağmen evlilik güzeldir abi. Evlilik çok güzeldir. Sana sorumluluk getirir. Hayatına düzen getirir. Bunu samimi olarak söylüyorum. Hayatına düzen getirir. Evlenin abi. Bekarlara söylüyorum. Evlenin.
Mükemmel bir atlayış.
Evet arkadaşlar, bugünkü karşılaştırma bölümümüz buraya kadardı. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere daha iyi içerikler yapmak için fikirlerinizi bana yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki karşılaştırma bölümünde görüşene dek sağlıcakla kalın.